Evet arkadaşlar, yeni bir Reis Tıraş videosuna hoş geldiniz. Bugün yine bir keyifli tıraş videosuyla karşınızda olacağım. Bugün yine güzel ekipmanlarım olacak. Bir tane de yeni bir ekipmanım olacak arkadaşlar. O yeni ekipmanı size tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar, Denim Black bu arkadaşlar. Denim'in bilenler bu klasik bir aftershave'i var, sarı yine. Onu böyle 3-4 defa zaten videolarımda kullandım. Çok klasik bir kokusu var. Benim hatırladığım bu Denim'in klasiği 80'lere kadar gidiyor arkadaşlar. Yani 80'lerden beri var. Ve bu Black'in tarihçe şeyini bilmiyorum açıkçası. Ama şunu diyebilirim arkadaşlar, kokusu gerçekten çok efsane bir kokusu var. Klasik kokusu böyle gençlerde hitap edeceğini düşünmüyorum. Ama bu kokunun böyle gençlerde de sevileceğinden eminim. Çünkü klasik, modern bir kokusu var. Ben bayıldım kokuya. Onun için bugün böyle yeni ekipman olarak bugün Denim Black kullanacağız arkadaşlar. Aftershave. Alet olarak arkadaşlar bugün Dovo Primo 2'yi kullanacağım. Çok beğendiğim bir tıraş aleti. Solingen'de üretiliyor. Ve Made in Germany tabii ki. Onun için bugün Dovo Primo kullanacağız arkadaşlar. Jilet olarak jilet de önemli tabii ki tıraş aleti için. Yani tıraş aletin size vereceği en üst bir tıraşın bu jilet yanında çok önemli arkadaşlar. Hangi tıraş aleti hangi jiletle daha iyi performans veriyor, onu zamanla öğreniyorsunuz. Treet Platinum ve Dovo Primo 2 çok güzel bir ikili oluyor. Onun için bugün Treet Platinum'u kullanacağız. Fırça olarak 3 günlük bir sakalım var arkadaşlar. Onun için domuz kılı fırçası kullanacağım. Tabii ki Semogue 1200 arkadaşlar. Artık görüyorsunuz güzel bir açılma oldu artık. Onun için yüzde de çok güzel bir Hissiyat veriyor. Temizliği güzel yapıyor. Tabii ki biliyorsunuz yüzde köpürttüğünüz zaman yüzü de temizlemiş oluyorsunuz. Masaj efekti çok iyi. Onun için bugün Semogue domuz kılı fırçasını kullanacağız. Ve kokusunu <laughs> çok sevdiğim bir tıraş kremini kullanacağız arkadaşlar. Geo.F. Trumper'ın Spanish Leather, yani İspanyol derisi kullanacağız. Tıraş kremini. Çok efsane bir markadır. Klasik tıraşta. Geo.F. Trumper aynı bu İngiliz markasıdır. Tale of Bond Street gibi işte daha ne var? İşte bu var. Orada bir tane daha var arkadaşlar. Şu an aklıma gelmiyor. Kendim ekipmanlarımda da var ama şu an aklıma gelmiyor. Ama geldiği vakit size söyleyeceğim. Bugün dediğim gibi Spanish Leather kullanacağız. Yani İspanyol derisi. Evet. Şimdi yüzümü bir şöyle güzel bir sıcak suyla bir nemlendireyim. Havalar soğudu arkadaşlar burada. Onun için artık böyle keyif alarak tıraş olmaya başlıyorum yine. Sıcak havalarda gerçekten bazen gerçekten eziyet oluyordu. Ama şimdi yine çok güzel keyif alıyorum. Evet, şimdi sıcak suyla bir nemlendirelim. Tabii ki sonra pre-shave jelimi kullanacağım. Keyifli bir tıraş olsun. Evet. Hafif. Şöyle suyu alalım ve Dawn of Glory'nin pre-shave'ini, jelini kullanalım. Sıfır koku arkadaşlar. Hiç kokusu yok. Suyumu da hazırlayayım. Bakalım su sıcak aksın. Bugün tasta köpürteceğim arkadaşlar. Şöyle alıyoruz.
Evet. Gerçekten çok klasik bir kokusu var. Biliyorsunuz klasik kokulara hayranım. Hele tıraşta, klasik tıraşta daha bir ayrı bir keyif veriyor. Onun için bugün böyle klasik bir tıraş kremini, kokusunu kullanacağız. Köpüğünü göreceksiniz arkadaşlar. İnanılmaz bir köpük elde ediyorum. Bir de şimdi böyle elinizde de çok kaliteli bir tıraş fırçası olduğu vakit tabii ki tıraşın daha keyifli olmasına neden oluyor. Ve köpürttüğünüz vakit zaten de görüyorsunuz tıraş fırçasının nasıl bir fonksiyonu olduğunu değişiyor. Bunu söyleyebilirim. Bütün fırçalarda değişik bir kıvam oluşturuyor. Bu Semogue domuz kılı fırçası gerçekten inanılmaz bir köpük elde ediyor. Bütün Semogue'larda, domuz kılı fırçalarında. Şimdi fazla laf uzatmadan tıraş kremimizi şöyle güzel bir köpürtelim arkadaşlar. Dediğim gibi şu an bile kokusu yayılmaya başladı ve gerçekten inanılmaz bir kokusu var. Bence zaten bu klasik tıraşın olayı bu. Böyle güzel bir koku da olması tıraş esnasında ayrı bir keyfi oluyor. Şimdi size birazdan köpüğünü göstereceğim. Dediğim gibi inanılmaz bir köpük elde ediyoruz. Şöyle bakın arkadaşlar içine. Hiç fazla vakit kaybetmeden inanılmaz bir köpük elde ediyorsunuz. Şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar böyle bir köpük elde ediyorsunuz. İnanılmaz. Şimdi yüzümüzde güzel bir gezdiriyoruz fırçayı köpükle beraber ve o güzel kokuyu da içimize çekiyoruz.
Köpüğü görüyorsunuz arkadaşlar. Yağlı bir tıraş kremi. Bundan bir iki defa tıraş olduydum. Tıraş sonrası, yani birinci perde olduktan sonra yüzünüzde halen o besleyici yağları hissediyorsunuz. Elinize geliyor yani. Bir katman oluşuyor. Evet. Şimdi jileti tıraş aletimize yerleştiriyoruz arkadaşlar. Dovo Primo 2. 3 parça bir alet arkadaşlar. Şöyle yerleştiriyoruz. Ve birinci perdeye başlıyoruz arkadaşlar.
Evet. Birinci perdeyi olduk arkadaşlar. Ve ilk perdede bile işini yapan bir tıraş aleti ve jileti arkadaşlar. Onun için bu Dovo Primo 2'nin performansı gerçekten çok iyi. Orta agresiflikte bir tıraş aleti. Böyle 3-4 günlük tıraş oluyorsanız önerebileceğim tıraş aletlerinden birisi arkadaşlar. Evet, şimdi yüzümü yine sıcak suyla biraz yıkıyorum arkadaşlar. Sonra ikinci perde için ben bir şey unutmuşum diyorum, bir şey unuttum ama diyorum bir şey unutmuşum. İkinci perde için yüzümü yeniden köpürteceğim arkadaşlar. Şimdi yüzümü bir yıkayayım. Suyumu yine hazırlıyorum.
Evet, ikinci perdeye geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci perde tamam ve her zaman gibi çok keyifli bir tıraş oldu. Yine bir güzel bir kokuyla beraber bu Geo.F. Trumper'ın Spanish Leather, yani İspanyol derisiyle. Şimdi yüzümü yıkıyorum soğuk suyla. Şöyle hafif açalım.
Evet. Ve her zamanki gibi şaptaşımızı kullanıyoruz. Evet. Şimdi her zamanki gibi biraz beklerken böyle tıraş fırçamı temizliyorum. Bakıyorum arkadaşlar köpük falan kalır mı diye. Çünkü köpük kalması iyi değil. Dikkat edin buna. Şöyle. Yine çiçek gibi açıldı. Şöyle arkadaşlar. Şimdi tıraş aletimden jiletimi çıkartıyorum. Ben aletlerin içinde jileti bırakmıyorum arkadaşlar. Siz de yapmayın. Vakit alan bir şey değil. Sonra yine şöyle biraz sudan geçiriyorum. Jileti şöyle sudan geçiriyorum. Kurutuyorum şöyle havluyla. Sonra kağıdına geri yerleştiriyorum. Yine kullanacağım için burada bir ayrı bir yeri var onun. Şöyle arkadaşlar oraya yerleştiriyorum. Evet, şimdi yüzümü yıkıyorum yine.
Özel tıraş havlumu kullanıyorum. Ve her zamanki gibi tıraştan sonra tıraşın en güzel tarafına gidiyoruz arkadaşlar. Denim Black arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir kokusu var. Bolca alıyoruz. Şöyle ortalık güzel kokusu. Musk'ta bir kokusu var arkadaşlar. Erkeksi bir kokusu var. Yine biraz daha alacağım çünkü <laughs> gerçekten kokusu çok güzel. Şu enseye, bileklere. Evet. Arkadaşlar, Denim Black. Şimdi böyle aftershave kullandığımız için, alkol o içeriği olduğu için ben de yüzümü kurutuyor. Onun için böyle krem kullanacağız arkadaşlar. Dala'nın zeytinyağı özlü kremini. Hop. Şöyle alalım. Kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, bir keyifli tıraş videosunun bir sonuna daha geldik. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Bu hafta, yani yarın, bugün pazar. Yarın yine iş günü. Bakalım, eğer yorgunluktan düşmesem yine bu hafta içi yine videolar gelir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Güzel pazarlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. İyi günler.